Günün özeti başlıyor.
Kırklareli İl Merkezi, Lüleburgaz ve Babaeski ilçelerinde yapılan eş zamanlı narko güç operasyonunda altı şahıs ve altı adrese baskın yapıldı. Yapılan operasyonda tespit edilen bir adet uyuşturucu imalathanesi suç unsurlarıyla birlikte temizlendi. Piyasa değeri yaklaşık iki milyon olan beş buçuk kilo esrar maddesi ele geçirildi. Canlı halde bulunan yüz altmış kök kenevir bitkisi, yetiştirmek için kullanılan iklimlendirme cihazları ve hassas terazi bulundu. E isimli şahıs adli mercilere sevk edilmek üzere gözaltına alındı. Diğer beş kişi serbest bırakıldı. Lüleburgaz'da yoğun sis sonucu direksiyon hakimiyetini kaybeden otomobil sürücüsü takla atarak tarlaya uçtu. Sabah işe giden vatandaşlar sisin dağılması sonucu aracı fark ederek yüz on iki ekiplerini aradı. Otomobil sürücüsü Yıldıray Karacaoğlu hayatını kaybetti. otuz bir Mart iki bin yirmi dört Pazar günü gerçekleştirilecek mahalli idareler genel seçimi öncesinde vatandaşlar bilgilendirildi. Kurul, Perşembe gününden itibaren askıya çıkarılan listelerin on yedi Ocak iki bin yirmi dört Çarşamba gününe kadar askıda kalacağını duyurdu. Günün özeti bitti. Daha fazlası için kirklareli postasi nokta com.